Merhaba arkadaşlar. Şimdi benim gibi küçük hobi bahçesi olan arkadaşlara, suyu olmayan arkadaşlara bazı tavsiyelerim olacak. Ümitsizliğe kapılmasınlar. Çünkü hiç su olmadan da yerin kendi neminden yetiştireceği meyveler var. Karpuz var, hıttı var, kavun var. Şimdi burada da gördüğünüz gibi böyle güzel yetişmiş karpuzlarımız var. Şurada ölmüş bu, yetiştirememiş, bunu kaldıramamış. Şunu keselim. Karpuzlarımız var gördüğünüz gibi burada. Burada karpuzlarımız var. Evet, karpuzlarımız büyüyor. Güneş hiç su vermeden karpuzları ektik. Çapamızı yaptık. Ekonomik beklenti beklemeden hobi amaçlı böyle karpuzları ekiyoruz. Burada püf noktası arkadaşlar, tiyeyimizin, karpuz tiyeyinin doğu batı yönlü, yani kökü batıda kalacak, ucu doğuya doğru gelecek şekilde uzatılması. Amaç doğan güneşin yapraklara vurarak altına geçmemesi, batıdan esen nemli rüzgarların da yaprakların altından geçerek tiyeyi beslemesi sonucu güzel karpuzlar elde ederiz. Tabii çok büyük olmasa da güzel, tatlı, bal gibi karpuzları elde edebiliyoruz. Buna verdiğimiz sadece inek gübresi ve kuş gübresi arkadaşlar. Heresinden böyle bir yarım kilo verdiğimiz zaman kış mevsiminde, ilkbahar mevsiminde de güzel karpuzları almamız mümkün olabilmekte. Yine gördüğünüz gibi bu tiyeyimiz de bir damla su vermeden arkadaşlar toprağın kendi neminden bu tarlayı, bu hobi bahçesini yetiştirdik. Gördüğünüz gibi küçük tiyeklerimiz de var. Aynı şekilde eğer ki isterseniz değişti domates dediğimiz bir tür var. Yalnızca bunda tohumu değişti olacak. Yani susuz tarıma dayanıklı domates olacak. Eğer susuz tarıma dayanıklı domates olmasa arkadaşlar verim alamazsınız. Burada da gördüğünüz gibi fidemiz çiçek açmış. Domates tutacak. Kavunlarımız, kavun tiyeklerimiz açmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada sıfır su. Yani hiçbir damla su vermeden yaptığımız hobi bahçemizin ürünleri ve hatta Sizi de daha da şaşırtacak, daha da sevindirecek beyaz acı, yani hıttı, Urfalıların hıttı dediği meyvemiz var. Gördüğünüz gibi böyle yetiştiriyoruz. Tabi bunlar ekonomik, Muhammed bak buraya göster. Bunlar ekonomik amaçlı değil. Bu kendi turşuluk evimizin, komşularımızın, akrabalarımızın turşu şeyi. Bir de çok güzel taze tüketiliyor. Tuzlu, tuzlayarak yenilen güzel bir sebze. Su gibidir. Yani su gibi insana susuzluk şeyini de giderici, ihtiyacını da giderici hıttılarımız çok güzel meyve veriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada püf noktamız susuz olması. Bir damla suya gerek duymadan bu meyveleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi süt gibi beyaz hıttılarımız kopardıkça bunlar yeni yeni meyveler veriyor. Gördüğünüz gibi bu bir tiyekten aldığımız hıttılarımız. Bunları haftada 3 defa hasat edebiliyoruz. Hasat ettikçe arkadaşlar onlar yeniden tutuyorlar ve hobi bahçesine uygun olarak bu meyvelerimizi taze olarak tükettiğimiz gibi turşu olarak da turşusunu da kurabiliyoruz. Tabii bazen de kavunla bu beyaz acının olduğu bahçelerde şöyle garip bir bitkiye de rastlanıyor. Aslında bu katır cinsi hıtı diyelim, acır diyelim. Çünkü melezleme oluyor. Kavunun tozları hıttının çiçeğine bulaştığı zaman böyle garip bir bitki meydana geliyor. Tabii bunlar ilerledikçe sararıyor kavun gibi ama eşkimsi bir tadı var. Böyle damak zevkimize, Urfa damak zevkine uygun olmayan bir tadı olduğu için bunlara pek rağbet etmiyoruz. Bunları koparıp atıyoruz arkadaşlar. Ama hıttı bizim için değerli olduğu için hıttılarımızı topluyoruz. Eş, dost, akrabaya Hediye ediyoruz. Kendimiz yiyoruz. Özellikle bu bir aydır artık ürünümüz vermeye başladı. Gördüğünüz gibi tiyeklerimiz arkadaşlar, bir Muhammed çek tiyeyi. Özellikle tiyeğimizin büyüklüğü, güzelliğine bakarsanız ve sıfır suyla böyle olduğunu gördüğünüzde suyu olmayan küçük çiftçi arkadaşlarımız da umutsuzluğa kapılmasınlar. Kışın, baharın, ilkbaharda tava getirdikleri topraklarına bir bardak suyla ektikleri tohumu, bir bardak su ile ektikleri tohumlar yeşeriyor. Ondan sonra yine biraz önce de dediğim gibi tiyeklerini kökü batıda, önü doğuda olacak şekilde uzatırsanız eğer, rüzgardan aldığı nemle bile bu meyveleri alabiliyoruz. Bu hıttılarımız. Mustafa, hıttıları topla onu sen. Biz de kavunlara bakalım. Aynı zamanda karpuzumuz var, kavunumuz var, hıttılarımız var. Hıttıları da çekiyoruz. Gördüğünüz gibi üzüm çiçeklerimiz de var, fıstıklarımız var, bademlerimiz var. Ve bunlar sıfır suyla yetişen ürünler olduğu için, bizim burada da su olmadığı için bunları tercih ediyoruz. Gördüğünüz gibi kavunlarımız da çiçekleri çok güzel gelişmiş ve güzel ürünler tutmuşlar. Burada da gördüğünüz gibi kavunumuz gelişmiş. Bu Haziran ayı, Temmuz ayında inşallah sararacak. Kendi ata tohumumuz, elimizde olan tohumlar. Yine burada karpuzumuz gelişmiş. Karpuzlarımız, kavunlarımız. Yani arkadaşlar, bahçesinde su olmayan arkadaşlar karamsarlığa düşmesinler. Ve bizde bir şey olmaz deyip de tarlalarına küsmesinler. Yani böyle bu teknikle, yani doğu batı yönüne uzatma tekniğiyle tiyeklerinizi çok güzel yetiştirebilirsiniz. Vereceğiniz kışın veya ilkbaharın başında kuş gübresi ve inek gübresi vermek. Ondan sonra da tiyeklerimizi doğu batı yönüne uzatmak. Neminden, havanın neminden faydalanmak. Bakın içinde de arkadaşlar yeni yeni bölümler de var. İşte gördüğünüz gibi su yok. Hiçbir şekilde bir sulama imkanımız da yok. Ama ümitsizliğe kapılmadık. Ektik. Şimdi haftada 2 gün geliyoruz. Hıtıları topluyoruz. Ondan sonra kavun karpuzları topluyoruz. Eşimize, dostumuza veriyoruz. Tabii ekonomik bir kaygımız olmadığı için ne verirse şükür ediyoruz ve dostlarımızla paylaşıyoruz. Onun için suyu olmayan hobi bahçesi arkadaşlarımız ümitsizliğe kapılmasın ve böyle tiyekler eksinler. Kavun olsun, karpuz olsun, beyaz acur olsun, acur olsun. Acur da var da ben ekmiyorum, sevmiyorum. Çok güzel bir şekilde yetiştirip afiyetle yiyebilirler. Hepinize teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Yeni videolarda görüşmek üzere.